Arkadaşlar elimde 3 tane kağıt var. Bu kağıtlarda ne yazıyor?
Evet.
Isır, yala, hiçbirini yapma. Önünüze yiyecek, içecek veya ne gelecek bunu bilmiyorsunuz. Atıyorum kağıtları. Attım.
<laughs>
Açın bakalım ne gelecek. Oo! Kötüydü değil mi? Aç anneciğim.
Aa,
Dolgulu biber. Hem de o kadar acı ki arkadaşlar. Ben bile yiyemedim bunu.
evet, geçen mahvetti beni.
Seni mahvetti ama yala diyor. Zaten içinde peynir var. Ne kadar yanarsın ki?
Ha, yalayacağım. Yalayacağım, tamam, ısırmayacağım.
Evet. Sarımsak. Neyse ki ısır gelmedi. <laughs>
Bak yalıyorum. Isırdım.
Aa, ısırdı yanlışlıkla. Hayır. Kaybettim puanı biliyor musun? Boş yere ısırdın.
Öbürüne
Yapma.
Yalaman gerekiyordu.
geçelim. Şimdi öbürüne geçelim.
<laughs> Babam boş yere puan kaybetti ve sarımsak yedi.
Şimdi öbürüne geçelim.
Eyvah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz ne yapıyoruz?
YouTube'da çok güzel bir yarışma gördük. Onun aynısını yapacağız. Kimde gördük?
Gamze Kartal, Öykü Kartal yarışma yapıyorlardı. Biz de yapmak istedik.
Evet arkadaşlar, o kadar güzel bir yarışmaydı ki çok eğlendik biz izlerken. Aynısını yapmak istedik.
O zaman başlasın.
Hemen başlayalım, tamam, ben konuşmayayım o zaman.
Tamam.
Arkadaşlar elimde 3 tane kağıt var. Bu kağıtlarda ne yazıyor?
Evet.
Isır, yala, hiçbirini yapma. Önünüze yiyecek, içecek veya ne gelecek bunu bilmiyorsunuz.
Arkadaşlar bunu da yeni aldık bakın.
Birazdan gösterelim, olur mu?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben acı yediğim zaman ben de bunu içeceğim değil mi?
Acı bir şey verecek miyim ki bilmiyorum.
Yok.
Acı olabilir, tatlı olabilir, ekşi, tuzlu, bilemiyorum. Ne olduğunu söylemeyeceğim. Atıyorum kağıtları. Attım.
<laughs>
Açın bakalım ne gelecek. Aa! İnşallah güzel bir şey gelir. Hadi bakalım. Birinci gelsin. Birinci tabağımız geldi. Kaldır bakalım ne çıkacak. Evet. İyi ki senin şansından güzel bir şey gelmiş.
Şanslı. Yala bakalım.
Babamıza hiçbir şey yapma.
Bir tane ısırayım mı?
Isır gelmedi ki ama yala geldi. Peki bu yarışmanın sonunda ödül ne olsun?
Bir tane ısırayım.
Ödül ne istiyorsun ödül?
Evet. Çikolata.
Ya ne kadar basit istekleri var.
Anne bir tane ısırayım.
Hadi ısır bakalım. Çok güzel. Hadi bakalım sıra ikincide.
Geldik ikinci tabağımıza.
Tamam.
Tabağı getirdim önce. Az önce ben ne yaptım biliyor musunuz?
Açalım.
Açma açma.
Bir şey itiraf edeyim mi? Az önce kağıtları gördüğümde sonra yiyeceği getirdim ya. Ben Zeynep'e kıyamadığım için şeker yalasın dedim. Hile yaptım.
Olsun.
Kıyamadım. Neyse, gerçek yarışmaya şimdi geçiyoruz. Kağıtları atıyorum. Hadi bakalım. Ne gelecek? Gösterin bakalım ne gelmiş.
Tatam.
Isır. Hiçbir şey yapma. Evet baba, aç bakalım ne gelmiş. Dın dın dın. Nescafe. <laughs> Kahve geldi arkadaşlar.
Ben yemeyeceğim o yüzden bana.
Sen şanslısın, kazanmış oluyorsun.
Yeee.
Oo. Kötüydü değil mi? Baba bunu yediği için kazandı.
Çok acı.
1-1 puanlarınız. Gelsin üçüncü tabak.
Allah.
Üçüncü tabağımız geldi. Atıyorum kağıtları. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hoppa. Babam bakmadan alıyor. Bakalım şansına ne çıkacak. Yala.
Yala. Isır.
Isır. Açın bakalım ne var içinde.
Aç bakalım Zeynep.
Limon. Lö lö lö. <laughs>
Hadi ısır bak.
Ya Zeynep nasıl ısıracak onu? Aa. Isıracaksın dişinle. Isır.
Isır.
Ama kabuğunu ısırma, olur mu? İçini ısır.
Açıldı.
Evet, kabuk ısırılmaz. Ay yerim seni. Babaya ver şimdi. Evet, bir puan kazandın, 2 oldun.
Çok sevdim ben.
İkiniz de birer puan. Hadi bakalım gelsin diğer tabak.
Ben çok sevdim. Çok sevdim ben.
Ben de sevdim.
Şimdi
Sırada dördüncü tabak.
evet açalım.
Açın bakalım.
Açmayacağız, dur.
Önce kağıtları mı atayım?
Evet.
Fark etmez, mecbur uymak zorundasınız. Attım.
Ama yine yala.
Oley Zeynep, aç da gör ne olduğunu. Hiçbirini yapma diyor sana.
Ben
Aç anneciğim.
Aa.
Dolgulu biber. Hem de o kadar acı ki arkadaşlar. Ben bile yiyemedim bunu.
Evet, geçen mahvetti beni.
Seni mahvetti ama yala diyor. Zaten içinde peynir var. Ne kadar yanarsın ki?
Ha, yalayacağım, tamam, ısırmayacağım.
Evet. Yani acısı gelmiyordur değil mi?
Yok, gelmiyor.
Oo, şanslısınız. Birer puan daha kazandınız ve 3-3 oldunuz. Gelsin 5.
o zaman
tabak.
5.
şöyle.
Tabağımız geldi. İçinde ne var acaba? İyi mi kötü mü?
Gösterin kağıtları.
Yine yala.
Yala.
Aa, hiçbir şey.
Sanırım Zeynep <laughs> hiçbirini yapma. <laughs> Açın bakalım ne çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Yalayayım bari.
Biber salçası. Yani ben çok severim. Normalde de kaşıkla <laughs> yediğim için.
Bak.
Yine birer puan aldınız arkadaşlar.
Yapayım.
5-5 oldunuz. Hadi bakalım.
Şimdi öbürüne geçelim.
6. tabak gelsin.
Arkadaşlar şimdi öbürüne geçtik bakalım.
At bakalım hadi.
Açın bakalım ne çıkacak. Bu ne ya?
Hayda.
Hiçbirini yapma. Yapman lazım ama.
Isır.
Açın bakalım ne çıkacak.
<laughs>
Ne bu?
Oo.
Söylemeyeceğim ne olduğunu.
Yok.
Yoğurt mu, mayonez mi, başka bir şey mi bilmiyorum.
Yok.
Kaymak da olabilir.
Yok.
Belki de tereyağı.
Peynir ya da.
Yoğurt.
Sen de baksana tadına.
Bakayım.
Buna bak hadi.
Baksana hadi.
Dur.
En baştaki sakızla birlikte bu 6. tabağımız olmuş oluyor. Ama sakızın puanını saymayalım. 5'er puan almış oluyorsunuz. Ne oldu? Ekşi yoğurt mu? Limon da bu kadar ekşitmedin yüzünü ya. Haydi gelsin diğer tabak. Kim atıyor?
Değil mi?
Ben.
Al hadi at. Seçtim.
Ya da ben.
Hayır, değiştirmek yok. Diğerini al, değiştirmek yok.
Bana yala çıktı.
Seni gidi.
Oho, hiçbir şey yapma çıktı yine bana.
Ya niye öyle oluyor? Değiştirecek. Keşke değiştirseydim.
Keşke değiştirseydim.
Keşke, keşke. Bu nedir ya? <laughs> Sen ballı mısın kızım?
<laughs>
Ne oluyor? Aç bakalım ne var orada.
Yalayacağım ben.
Sarımsak. Neyse ki ısır gelmedi. <laughs>
Bak yalıyorum. Isırdım.
Aa, ısırdı yanlışlıkla. Hayır. Kaybettin puanı biliyor musun? Boş yere ısırdın.
Ne yapayım?
Öbürüne geçelim.
Yalaman gerekiyordu.
Şimdi öbürüne geçelim.
<laughs> Babam boş yere puan kaybetti ve sarımsak yedi.
Şimdi öbürüne geçelim.
Eyvah. Zeynep Ela 6 puanda, babası 5 puanda ve son tabağımız geldi.
Ben böyle miyim?
Sarımsak ağlattı beni. Hem puan kaybettim.
Yani yazık oldu.
Ben atayım mı? Bir puan ya.
Hemen al birini, hemen al birini, bakalım ne çıkacak.
Ohoho.
Sanırım benim ayarladığım en güzel tabak bu arkadaşlar. Hiçbirini yapma için üzüleceksin birazdan ama.
Ya ya.
Aa. Yala.
Yala çıktı. Aç bakalım tabağa ne çıkacak?
Wow.
Pasta.
Yemek yok, yalayacağım. Şu puan kaybettim.
Evet, yalaman gerekiyor Zeynep.
Yala yala.
Dondurma gibi yala. Ya. <laughs> Sen ne yapıyorsun ya?
Puan gitti. Puan gitti anlamam. <laughs>
Ama yala diyor kağıtta. Senin ısırmaman gerekiyordu.
Tamam neyse. Bir şey
Çok mu güzel olmuş? Bence sen ye, sarımsağın tadı gitsin.
O benim de puanım gitti.
Ama canım
<laughs>
<laughs> Hiçbirini yapma diyor.
istedi.
Canı istemiş o da.
Neyse tamam. Bunda ikiniz de puan alamadınız. Sen 6 puan aldın Zeynep Ela. Baban 5 puan aldı.
Ne?
Yarışmayı kazanan Zeynep Ela oldu.
Elimi
Alkışlayalım.
Evet, neyse.
Hadi afiyet olsun o zaman. Ödül neydi? Kandırdım size, ödül yok.
Çikolata. Çikolata. Çikolata.
Çikolatadan çok ne var şu an? Bayramdayız zaten. Her yer çikolata. Biz bu yarışmayı yaparken çok eğlendik. Ben tabii hiçbir şey yiyip içmeyen taraf olarak gayet mutluydum.
Evet.
Sen eğlendin mi Zeynep Ela?
Beni sarımsak mahvetti beni.
Yani o biberi ısırsaydın daha mahvolacaktın ama.
Bak terledim bile.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.